Fizyoterapik yorumların değerli sahipleri, YÖKAK'tan kalite akreditasyonu almış bölümleri tanımaya devam ediyoruz. Ee, SANKO Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nevin Ergun hocamız bugün konuğumuz. Kendisi benim de hocamdı. Çok saygı duyduğum, sevdiğim bir hocam. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim tekrardan nazik davetiniz için.
Hocam ben teşekkür ederim. Karşınızda olmaktan dolayı çok mutluyum. Şu an gururluyum. Hocam sizi kısaca tanıyabilir miyiz ve SANKO Üniversitesi'nde ne kadar süredir yöneticilik görevindesiniz?
Ben Hacettepe Üniversitesi biliyorsunuz Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon o zaman yüksek okuluydu. bin dokuz yüz yetmiş beşte mezun oldum. Şu anda mesleğimde kırk yedinci yılı yapıyorum mezuniyet sonrası. Hacettepe'de bir kırk iki yıl çalıştım. Daha sonra da SANKO Üniversitesi'ne Gaziantep'te Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanlığı'nı yürütüyorum. Aynı zamanda e, yüksek lisans e, koordinatörüyüm tabii ki.
Evet hocam. Okulunuzda şu an e, kontenjanı nedir ve kaç öğrenci devam ediyor?
E, şu an e, mezuniyet mezun verdik tabii biliyorsun. Şu an yüz altmış yedi tane öğrencimiz var. Biz e, kırk beş, kırk veya kırk beş alıyoruz öğrenci olarak. Yani iki yüz civarında bir öğrenciyle devam ediyoruz. E, biliyorsun çok yeni bir üniversite. Ben e, SANKO Üniversitesi'ne geldiğim zaman iki bin on yedide ilk mezunlarımızı verdik. Yani bir dört yıllık üniversiteydi. E, yeni bir üniversite, yeniden yapılandık. Ama e, çok güçlü ve çok e, eğitim kadromda çok istekli bir ekiple çalıştım. Aynı frekansı yakaladık. Onun için epey bir şey başardık diye düşünüyorum bu kısa sürede.
Evet. Peki lisanslı fizyoterapist olan kaç tane akademik e, kadronuz var ve öğrenci e, akademisyen başına düşen öğrenci sayınız nedir hocam?
Ee, şöyle memnuniyetle söyleyeyim, ben bölüm başkanıyım. Profesör Doktor Arzu e, hocamız, Demirgüç hocamız var. Bu sene bizim kadromuza katılan e, Muğla'dan Sırrı Koçman Üniversitesi'nden gelen hocamız e, geldi. Bizimle beraber, hakikaten çok mutlu oluyorum ben. Nazan Hoca geldi profesör olarak. Üç profesörün haricinde benim üç tane daha öğretim görevlim var. E, iki tane asistanım var. Bir tane e, hastanede e, öğrenci koordinasyonu yürüten bir fizyoterapistim var. Bunların hepsi fizyoterapist. E, şey olarak. E, dışarıdan e, gelen hocalarım var, iki tane daha diğer üniversitelerden destek olarak derslerime gelen. Onlar da fizyoterapist ama kadromda bir tane ortopedistim var. E, yüksek lisans içinde hem nöroloji hem de e, pulmoner e, rehabilitasyon amacıyla da göğüs hastalıklarından hocalarım var destek veren. E, güzel bir e, şey var çünkü burası bir E, sağlık temelli bir üniversite. Yani bir sağlık bilimleri fakültesi, bir tıp fakültesi var. Onun haricinde bölüm yok. Biz sağlık bilimlerinde de e, fizyoterapi rehabilitasyonla beraber hemşirelik ve beslenme ve diyetetik bölümü var. Onun için çok bir arada e, çok şey paylaştığımız güzel bir üniversite ortamı var. Daha da önemlisi belki bizim için, mesleğimiz için onu söylemek istiyorum. Ee, Sani Konukoğlu Araştırma ve Uygulama Hastanesi var. Bu çok önemli bir şey biliyorsun bizim mesleğimiz adına. O yüzden şanslıyız diye düşünüyorum. Şöyle baktığım zaman şu an e, bir öğretim üyesi veya görevlisi başına yirmi öğrenci düşüyor aşağı yukarı, bu şekilde gidiyoruz.
Evet hocam. Peki öğrenim diliniz Türkçe mi İngilizce mi?
Öğrenim dilimiz Türkçe. Yalnız şöyle bir şeyimiz var, yaklaşımımız var. İngilizce ve mesleki İngilizce dersleri devam ediyor. Öğrencilerimizin almasını istiyoruz. Henüz zaten genel olarak üniversitede böyle bir İngilizce bölüm yok. Ama şeyden gelen yüksek lisans için hani dışarıdan gelebilecek bir öğrencimiz olursa onu da açıyoruz. O zaman yüksek lisansta belki İngilizce eğitim verebileceğiz.
Evet hocam. Peki pratik yapmak için kadavra, manken, uygulama üniteleri, elektroterapi cihazları var mı? Donanımınız var mı?
Evet, e, o konuda da çok şanslıyız. E, tıp fakültesi dekanımız, hocamız anatomi profesörü aynı zamanda. Ve bizim üniversitemizde şu an çocuklarımız on tane kadavra, aşağı yukarı yüz kırk beş falan da e, maket üzerinden anatomi dersini yapıyorlar. Aynı eskiden bildiğiniz gibi zilli sınavlarımız var. Onun için temel dersler tıp fakültesiyle ortak olduğu için anatomi, fizyoloji o bakımdan çok şanslıyız. Yani temel dersleri tıp fakültesi hocalarımız veriyorlar bizim istediğimiz düzeyde. Ee, diğer yandan bizim bölümümüzün tabii ki bir uygulama laboratuvarı var. Biliyorsunuz bizim hem elektroterapi olsun hem e, tedavi hareketleri olsun, onun için geniş bir alanımız var. Tüm elektroterapi aletlerine, yeni olan aletlerin hepsini uygulama için sahibiz. Bu uygulama alanları dışında bizim e, geçen sene açıldı. Türkiye'de ilk pulmoner rehabilitasyon ünitemiz açıldı. Aynı zamanda bölümümün hastanede Uygulama ve araştırma ünitesi var. Yani burada tezler, diğer araştırma hastalarının alındığı yerler var. En önemli şeyimiz de belki hepimizin, yani kendi Hacettepe'deki gibi özel, daha henüz ufak bir üniversite olduğumuz için merkezlerimiz yok yani de şey içinde, ama çok önemli bir özelliğimiz Sani Konukoğlu Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nin içerisindeki tüm departmanlar, yani bizim mesleğimizle ilgili olan bütün departmanlar, ortopedi olsun, nöroloji olsun, nöroşirurji olsun, yoğun bakım üniteleri olsun, tümünde pratik yapma e, ve çalışma imkanımız var.
Evet hocam. Peki proje içerikli dersleriniz var mı? Teknoparklarla işbirlikleriniz var mı hocam?
Ee, güzel bir soru. Mesela şunu da ilave edeyim deminki soruyu hem de bununla beraber. Ee, ben biliyorsun sporcu sağlığı <laughs> konusunda Türkiye'de sporcu sağlığının daha doğrusu ünitesini de kurup bugün hem engelli sporlarında hem de sporcular için belirli bir noktaya gel getirmiş bir kişiyim. Hemen burada ilk geldiğimde e, Gazişehir futbol takımıyla e, beraber çalışmaya başladık. Tüm öğrencilerimiz ikinci sınıftan itibaren altyapının tüm değerlendirmelerini, fiziksel uygunluk değerlendirmelerini ve eğitimlerini gerçekleştiriyor bütün sınıflarla beraber. Ayrıyeten gene Türkiye'deki çok önemli bir merkez olan Engelsiz Yaşam Merkezi'nin kuruluşunda çalıştık. Orada on bir on iki fizyoterapist var. Onların eğitimlerine devam ediyoruz. Vakaları ortak tartışıyoruz. Ayrıca gene şehirde belediyeye bağlı bir Alzheimer merkezi olabilir, bir sağlıklı yaşam merkezi olabilir. Buralara hizmet veriyoruz. Hatta glutensiz kafede e, engelli çocuklarımızla beraber şey yapıyorlar. Bizim bu projelerimizin haricinde öğrencilerimize ikinci sınıftan itibaren Reyhan Hoca biz proje veriyoruz. Bu projeleri öğrencilerimizle beraber gerçekleştiriyoruz. Hatta yapmış olduğumuz bu projeleri kongrelerde onlarla beraber sunuyoruz. Bu, bunu çalışmalar devam ediyor. Ama bunun haricinde önemli projemiz mesela e, belediye ile beraber parktaki aletlerle ilgili çalıştık. Annelerin eğitiminde Covid döneminde solunum egzersizlerini bizim web sayfamızda ve çeşitli merkezlerde öğrencilerimiz hazırladılar. Ben aynı zamanda evde bulunan o dönemdeki hem ampute takımları hem tekerlekli sandalye basketbol takımları için gene öğrencilerle beraber egzersiz programları hazırladık. Performanslarını devam ettirmek için. Şu anda da eğer web sayfamıza girerlerse doğuştan tortikollisi olan çocuklar için annelere çok ciddi bir eğitimimiz var. Gene bunu da öğrencilerimiz hazırladı.
Bir diğer önemli e, özelliğimiz de biliyorsunuz Teknofest geçen sene Gaziantep'te yapıldı. SANKO Üniversitesi bunun partnerlerinden biri. Bizim orada bir projemiz finale kaldı. İki tane öğrencimle beraber e, çok e, başarılılardı. Bu sene de başvurularımız var. Ayrıyeten ben e, bütün ve Arzu Hoca, biz Teknofest'in değerlendirme jürisindeyiz. Bütün projeleri değerlendiriyoruz. Değerlendirici hocayız. Ee, gene e, TÜBİTAK'la ilgili bir projemiz oldu. Onu tam hayata geçiremedik. Epey bir ilerleme kaydetmiştik. Bir diğeri de en son kendi üniversitemizin B A P'ından bir projemiz var. Onu kazandık. Üniversitemize bir alet aldırıyoruz. Yani hiç boş durmuyoruz gördüğünüz gibi ama öğrencilerimizle beraber projede çalışmak, onlarla beraber olmak bizim için çok önemli.
Evet. Peki hocam, staj olanaklarınız nedir? Bölümün uygulama departmanları biraz önce söylediğiniz gibi var mı? Yoksa bunlar hangi branşlarda daha çok? Okulun içinde departman var mı?
Okulumuzun içerisinde zaten hastaneyle Reyhan Hocam beraber çalıştığımız için bütün bölümler, yani tıp fakültesine ait bütün hastanenin bölümlerinde beraberce çalışıyoruz. Hatta stajları orada yapıyoruz. Onunla da kalmıyoruz. Onlarla beraber araştırma yapıyoruz. Hem öğrencilerimiz hem de sorumlu supervisorlarımızla. Kendi içimizde olan tek değerlendirme yerimiz işte uygulama ve araştırma ünitemiz. Ee, bunun haricinde pulmoner e, rehabilitasyon ünitesi bahsetmiştim. Öğrencilerimiz orada çalışıyorlar. Onun haricinde obezite merkezini kurduk. Obezite merkezinde fizyoterapist çalışıyor. Bir diğer önemli şeyimiz de gebe kadınların eğitimi ve doğum öncesi eğitimleri için tekrar bir merkezimiz var. Orada da fizyoterapist çalışıyor. Şu an benim için en güzel olan şey bu saydığım bölümlerde direkt fizyoterapist çalışıyor. Yani oralarda kadrolu olarak fizyoterapistimiz var. Pulmoner rehabilitasyon dahil olmak üzere.
Peki hocam, Erasmus'la ilgili sorumuz var. Erasmus programına öğrenci gönderiyor musunuz? Geçen yıl Covid biraz sıkıntılıydı ama genel olarak ne kadar öğrenci değişimimiz var?
Ee, şöyle söyleyeyim Reyhan Hoca, ben gelmeden önce iki bin on beşte başlamış tek ülkeyle. Şu an yedi ülkeyle bilateral agreement dediğimiz anlaşmamız var. Bugüne kadar on iki tane öğrencimiz, üç tane de hocamız yurt dışına gittiler, ders verdiler, gönderdik. Covid nedeniyle maalesef iki bin on dokuz ve iki bin yirmiyi kapattık. Yani zaten dünyada işlemedi ama tekrar şartlar oluştuğunda mutlaka yapmayı düşünüyoruz, beraberce çalışmayı düşünüyoruz.
Peki hocam, sosyal olanaklarınız neler? Fizyoterapi kulüpleriniz var mı?
E, sosyal olarak biz şehrin merkezinde bir e, üniversiteyiz. Dediğim gibi hastaneyle beraber. Şu anda SANKO Üniversitesi yeni bir kampüs yapıyor. Çok büyük bir kampüs yapıyor. Her türlü olanağı olan. Sosyal olanaklarımız şöyle, çocuklarımızın tabii kafeteryaları var. Ama en güzel şey mesela yemekhanede rektör bizler dahil tüm öğrenciler beraber yemek yiyoruz. Bu çok e, sosyal açıdan ve birbirimizi tanıma açıdan çok hoş bir ortam. Fakat daha önemlisi e, üniversitenin e, diğer bir bölümü olan SANKO okulları var. İlkokuldan lise sona kadar. Orada havuz, spor salonları hepsini beraberce ortak kullanıyoruz. Yani çocuklar istedikleri sporları yapıyorlar, yüzebiliyorlar. E, oradaki eğitimlerimiz o şekilde devam ediyor. Tabii ki ufak bir üniversite olduğu için daha büyük bir amfimiz, işte dediğim gibi yeni kampüs olanağında ancak gerçekleşecek herhalde büyük alanlarımız. Tabii ki bir şeyimiz var, İnşallah sizi davet etmek isteriz. Ee, üniversitenin içerisinde bir konferans salonumuz var. Hocalarımızı davet ediyoruz. Bütün herkes kendi konusuyla ilgili tek günlük seminerler yapıyoruz. Ben geldiğimden beri zannedersem iki tane büyük kongre e, ve e, dört tane falan bir günlük sempozyum gerçekleştirdik hızlı bir şekilde. Halen tabii önümüzde planlar var ama yüz yüze olursa inşallah mutlu olacağız tabii ki.
Evet hocam. Peki lisansüstü eğitim olanaklarınız neler hocam?
Bir şeyi unuttum. Demin sorduğunuz Fizyo Yaşam Kulübümüz var.
Ha, evet, fizyo yaşam.
Üniversitenin diğer kulüpleri var. Fizyo Yaşam Kulübümüz sizlerle de beraber de çalışıyor. Derneğimizle beraber de. Her türlü şeye açıklar. Yurt dışı ile ilgili çok güzel şeyler yaptılar. Yurt dışına giden benim öğrencilerimle ilgili yurt dışında acaba master doktora yapabilir miyiz? Orasının eğitimiyle buradaki eğitim nasıl diye. Çeşitli hocalarla röportajlar yaptılar. Onun haricinde sosyal e, olaylar düzenliyorlar. Bu çok önemli. Şey, tanıtım yapıyorlar. Mesleğimizin tanıtımını yapıyorlar. Engelli çocuklarla ilgili çalışmaları var. Çok güzel bir çalışma ekibimiz var. Böyle bir kulübümüz var. Onu unuttum, onu ilave edeyim.
Evet.
Ee, şöyle, e, evet hoşuma gidiyor.
Fizyoterapistlerin oluşturduğu.
Çünkü ben e, öğrenci temelli bir eğitimin bizi çok daha ileriye götüreceğini düşünen bir hocayım. Onlarla beraber biz her an yenileniyoruz ve daha ileriye bakarak, daha geniş bakarak dünyayı algılamaya çalışıyoruz. Mesleğimiz de zaten o frekansta gidiyor diye düşünüyorum. Ee, burada e, geldiğimden bir yıl sonra hemen yüksek lisans programını açtım ben. Ee, şu an otuz iki kişi <laughs> yüksek lisans yapıyor.
Yeni olarak Covid nedeniyle tezleri bitiremediler. E, dört öğrencimizi mezun verdik. Tezler hazır. İnşallah Eylül ayında büyük bir kısmını daha e, mezun edeceğiz. Hatta rektör hoca diyor ki hocam biraz daha hocamız olursa galiba doktora programını da açacağız sizden diyor. E, bilmiyorum, tabii ki bekleriz. Gelmek isteyen hocalarıma kapılar açık. Çok sevinirim. E, çünkü bizim mesleğimiz için özelleşmiş alanlardaki e, hocalara, e, hakikaten bir doçent düzeyinde, bir profesör düzeyinde hocalara ihtiyacım var. Çünkü kendi alanlarında yetişen kişilerin e, vereceği dersler bizim için çok önemli. Ben asistan düzeyinde derse karşıyım. Ancak asistanlık yapabiliyorlar derslerde.
Evet hocam. Peki me-
Evet, yüksek lisansım böyle. Evet, buyurun.
evet. Peki mezunlarınıza iş bulma destekleriniz var mı? Mezunlarınızı takip ediyor musunuz hocam?
Evet, bizim şöyle bir Raklet diye bir programımız var. Raklet programı mezun öğrencilerimizi takip ediyor. Onlarla iletişim kuruyoruz. Hatta onları çeşitli şeylerde rol model olarak öğrencilerimizle ilişki kurdurup tanıtım yaptırıyoruz. Bu sene çok sevindirici bir haber vereyim. Bu sene verdiğimiz mezunlardan, yani hemen bu dönem on beş öğrencimiz işe yerleşti. Hemen mezun olan on beş öğrenci şu an yerleşti. Diğerleri de çalışıyorlar, referanslar alıyorlar. Yüksek lisans yapmak isteyenler var, akademik olarak çalışmak isteyenler var. O şekilde ciddi bir takibimiz var Reyhan Hocam.
Çok güzel. Peki hocam.
Yardım ediyoruz yani, <laughs> yol gösteriyoruz.
Evet. Evet. Ee, hocam son olarak e, sizi diğer üniversitelerden ayıran özelliğiniz nedir desem ne demek istersiniz?
Vallahi esasında bir defa biz şöyle ayıran özellik olarak bölüm olarak tüm hocalarımın fizyoterapi temelli olması, yani fizyoterapist olması, bizim birbirimizle aynı frekansta buluşmamız, aynı şekilde mesleğe bakmamız ve öğrencilerimizi bizler biliyorsunuz biz onları hiçbir zaman üniversitede öğrenci olarak kabul etmedik. Ta girdikleri birinci sınıftan itibaren meslektaşımız olarak kabul ettik. O bakışla hareket ediyoruz. Onlara çok şey vermeye çalışıyoruz. E, aramızda çok güçlü bir sevgi bağı var. Çünkü öğrencilerle biliyorsunuz iki yıldır online olarak şey yapıyoruz. Onlardan o kadar enteresan geri dönüşler var ki, yani özel olarak hoca, bütün sadece ben değil tüm hocaları sizi çok özledik. Biz sizinle beraber çok mutluyduk. Yüz yüze çok şey yapabiliriz. Okulumuzu özlüyoruz. Bu geri dönüşler bizim için çok önemli. Ben e, kendi mesleğim adına e, bu böyle bir üniversiteye geldiğim için çok mutluyum. E, arkadaşlarıma da tavsiye edeceğim. Beni biliyorsun şu an Türkiye'deki bütün <laughs> okulların e, başında bulunan hocaları yetiştiren bir kişi olarak bu bölümün başında olmam herhalde çok ayrıcalıklı bir e, özellik diye düşünüyorum. İnşallah faydalı oluyorum. E, bu e, şeyde bakıldığı zaman e, Güneydoğu Anadolu'da veya yurdumuzun başka yerlerindeki üniversitelere bizim gibi yönlendirici, çocukları motive edici, e, akademisyen yetiştirici, tecrübeli hocalara çok ihtiyaç var. Ben bunu buradan tüm hocalarıma öneriyorum. Çünkü biz yetiştirdiğimiz üniversitelerde çok önemli noktalara geldik. Çok büyük başarılar elde ettik. Ama bazı üniversitelerimizdeki bölümlerimiz bunun için hala yeterli değil. Bu çocuklar çok değerli. Ülkemizin fizyoterapiste çok ihtiyacı var. Hele pandemiye baktığımızda, inaktiviteye baktığımızda bizim mesleğimiz çok ön planda olacak diye düşünüyorum. Onun için ben bekliyorum öğrencilerimizi, gelmek isterlerse, hocalarımı da bekliyorum. Biz bir hakikaten Gaziantep bir kültür şehri, bir tarih şehri, tabii ki bir gastronomi şehri. Biz e, burada e, mutluyuz. Gelmek isteyenlere, öğrencilerime özellikle söylüyorum, çok şey başarabiliriz. Bu sene birinci sınıftan itibaren proje vermeye çalışıyorum. Yani öğrenci merkezli çalışıyoruz. Bizimle aynı frekansta olmak isteyenler, mesleklerinde güzel, başarılı bir fizyoterapist olmak isteyenleri bekliyoruz.
Hocam ben de sizin bir sözünüzle bitirmek istiyorum izin verirseniz.
<laughs>
Siz derdiniz ki bize ne yapıyorsanız aşkla yapın. Ee, gerçekten <laughs> bu sözünüzle e, benim de kafamda o şekilde kaldı yaklaşım, mesleğimize olan yaklaşımınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum bugünkü verdiğiniz samimi bilgilere ve e, samimi kişiliğinize.
Evet.
Çok teşekkürler hocam.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Aa, haklısın. Ben her zaman ne yaparsan yap, aşk ile yap diyorum. Ama e, mesleğini bu onur ve gururla yap diye ilave edeyim. Çok teşekkürler.
Evet, çok sağ olun. Sevgiyle kalın.
<laughs> Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.